Posta Teknoloji'den herkese selamlar. Ben Onur Binay. T C L kısa süre önce gerçek zamanlı konum takibiyle dikkat çeken movetime M T kırk iki akıllı çocuk saatini Türkiye'de satışa sundu, kullanıcılara sundu. Biz de bu videomuzda farklı modellerle ebeveynlerin ilgisini oldukça çeken T C L MoveTime M T kırk iki akıllı çocuk saatini detaylı bir şekilde inceliyoruz. Günümüzde yetişkinler bir yana çocuklar için akıllı saatler de artık segmentlere göre ayrılmaya başladı. Piyasada pek çok model var ve bunlar arasından çocuğunuzun güvenliği için en uygun olanı seçmek istiyorsanız ki bu konuda oldukça haklısınız. T C L MoveTime M T kırk iki akıllı çocuk saatinde çocukları dünyayı keşfederken ebeveynlerinin endişelerini ortadan kaldıran hassas konum takibi, geliştirilmiş kamera, daha büyük ekran ve yüzde kırk oranında arttırılmış yüksek pil gibi birçok özellik yer alıyor. Coğrafi alan veya coğrafi konum ebeveynlere özellikle huzur veriyor arkadaşlar. Çünkü çocuğunuzun nerede olduğunu bilmek en büyük hakkınız. M T kırk iki çocukların her zaman nerede olduğunu gösteren gerçek zamanlı konum belirleme özelliğini kullanıyor ve konum geçmişini kaydedebiliyor ki bu oldukça önemli bir detay. Güvenli bölge coğrafi sınırlaması sayesinde ebeveynlerin belirlediği alanın dışına çıkmaları durumunda, yani çocuklar bu alanın dışına çıkarsa cihaz ebeveynlerin telefonlarına bir uyarı gönderiyor. Böylece çocuğunuzun ziyaret ettiği, gittiği yerleri kolayca denetleyebiliyorsunuz. Akıllı saatteki S O S düğmesi, yani yardım düğmesi, çocuk kendini güvende hissetmiyorsa hızlıca tepki veriyor. Tek dokunuşla çalışan S O S düğmesiyle çocukların acil durum için belirlenen kişilere herhangi bir gecikme olmadan ulaşması sağlanıyor. Adımları, yakılan kalorileri ve yürüme mesafesini izlemek için saatte bir adım sayar da mevcut. Saatin alarmı ve okul saati modu da var. Böylece çocuklarınız sınıfta da asla rahatsız olmuyor. Çünkü okul saati modu bildirimleri sessize alarak çocuğun dikkatinin dağılmasını engelliyor. Tabi saatin bu fonksiyonlarından faydalanabilmek için T C L Connect uygulamasını telefonunuza yüklemeniz gerekiyor. Uygulama hem iOS hem de Android cihazlar için mevcut arkadaşlar. M T kırk iki dört buçuk G internet bağlantısı sayesinde H D ses aramalarına, fotoğraf paylaşmaya ve sesli mesajlaşmaya olanak tanıyor. Çocuğunuzla emojilerle mesajlaşabiliyorsunuz bu sayede. Görüntülü görüşme yapmak için saatin ekranının üzerinde yer alan iki megapiksel kamerayı kullanabilirsiniz. Bu kamerayla fotoğraf da çekilebiliyor. Dahili dört gigabayt depolama alanıyla fotoğraflarınızı ve videolarınızı cihaz üzerinde de saklayabiliyorsunuz. Kamera çocuklarınızın nasıl çalıştığını görmek için de ideal. Ders çalışıp çalışmadığını da bu sayede kontrol edebilirsiniz. Biraz da saatin tasarımı ve yapı malzemesi kalitesinden de bahsedelim. Pembe ve mavi renklerle gelen saat yumuşak ve değiştirilebilir bir kayışa sahip. Kolda da oldukça rahat hissettiriyor. Evet, sağlam dedik ama çocuğunuz bu kayışı asılıp çekerse kopartabilir. Ancak kayışın değiştirilebilir olması burada epey bir avantaj sağlıyor. Saatin üzerinde bir nokta elli dört inç büyüklüğünde renkli ve dokunmatik ekran yer alıyor. Parlaklık ve görüş açısı değerleri gayet iyi. Buradaki farklı saat kadranları da çocuklarınızın hoşuna gidebilir. Kullanımı kolay Kids U I adlı arayüz renkli duvar kağıtlarıyla ana ekranların kişiselleştirilmesine olanak tanıyor. Saatin sol tarafından nano sim kart girişi yer alıyor. Buraya bir sim kart takmanız halinde saatin iletişim özelliklerinden faydalanabiliyorsunuz. Diğer türlü arama yapamıyorsunuz arkadaşlar. Yine sol tarafta saati şarj edebileceğiniz U S B yuvası yer alıyor. Kutu içeriğinde de gerekli U S B kablosunu bulabiliyorsunuz. Ekstra bir şarj aletinin burada olmaması oldukça güzel olmuş. Bu sayede herhangi bir U S B kabloyla saati şarj edebiliyorsunuz. Saatin sağ tarafında ise güç tuşu ve hoparlör mevcut. Tabi konu çocuklar olunca saat suya ve darbelere karşı da korunaklı mı diye sorabilirsiniz. T C L MoveTime M T kırk iki I P altmış beş sertifikasıyla suya ve toza karşı dirençli bir yapıda. Çok fazla suya maruz kalırsa, örneğin saatle denize girilirse ya da pantolon cebindeyken çamaşır makinesine atılırsa birkaç günlük kapanmanın ardından kendine gelip çalışmaya devam edebiliyor. Tabi bu dediklerim ekstrem durumlar için geçerli. Hani o yüzden siz bunları denemeyin. Saatiniz garanti kapsamından çıkabilir. Pil konusunda da saat oldukça dayanıklı arkadaşlar. sekiz yüz elli miliamper kapasiteli bataryayla gelen bu saat ortalama üç buçuk dört günlük pil ömrü sağlayabiliyor sizlere. beş saate kadar da konuşma süresi sunan saat iki saat içinde yüzde sıfırdan yüzde yüz doluluk oranına çıkabiliyor. Evet Yasin, saati beğendin mi?
Çok güzel.
Ha, hangi özelliğini en çok beğendin?
Ee, arama özelliğini çok beğendim.
Ha, bu sayede anneni arayabileceksin yani.
Kabe Evet. Çok hızlıca annemi arayabileceğim acil durumlarda.
Başka hangi özelliğini beğendin saatin?
Ee, mesela kamerası var. Çok güzel video çekiyor.
Hı hı.
Çok beğendim yani açıkçası saati.
O halde sonuca bağlayacak olursak, şimdi piyasada pek çok farklı marka ve modelde akıllı saat bulunuyor. Çin işi modeller uygun fiyatlı olsa da bunlar hem bilinmedik markalar hem de konu çocuğunuz olduğundan güvenli ve sağlıklı değil. En basitinden çocuğunuzun alerjisi varsa Çin işi bu ucuz ürünler çocuğunuzun cildini tahriş edebilir ya da çocuğunuzla aranızda olan teknolojik bağ bir şekilde sekmeye uğrayabilir, yani kopabilir. Bu da evde ufak çaplı krizlere sebep olabilir. Bu ve bunlar gibi pek çok neden yüzünden T C L MoveTime M T kırk iki gibi bir akıllı çocuk saati seçmenizde fayda var. Kısaca okulların da başlamasıyla birlikte aklınızın çocuğunuzda kalmamasını istiyorsanız T C L MoveTime M T kırk iki akıllı çocuk saatine bir göz atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. T C L MoveTime M T kırk iki hakkında, bu akıllı çocuk saati hakkında sizleri bilgilendirebilmişimdir. Videoyu da beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Yeni videolarda da görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.